Kısa bir video atacağım arkadaşlar. Çünkü normal videolara atamıyorum biliyorsunuz. Burada internetten dolayı. Onun için şöyle araya karışık bir şey yapalım. Bura belediyenin parkı, çay bahçesi diyelim. Birkaç günüm kaldı arkadaşlar. Bugün 6. ayın 2'si. 6. ayın 8'inde dönüyorum Hollanda'ya tekrar. Şöyle Aktekke Meydanı, Aktekke Camisi. Mevlana'nın annesi de burada yatıyor diyorlar. Öyle arkadaşlar, fazla uzun tutmayacağım. Çünkü yine yükleyemeyebilirim. En azından bir 4-5 dakikalık bir kısa video atacağım. Canlıya katılan olur olmaz önemli değil. En azından yükledim mi seyredersiniz siz de. Saat kulemiz karşıda. Daha yeni İsmet Paşa'da bazı ufak tefek alışverişler yaptım arkadaşlar. Yani son hazırlıklarımız bakın. Ondan sonra da zaten gideceğiz. Direkt olaraktan Konya'dan Amsterdam Havalimanı'na uçacağım. Burası 1. İstasyon Caddesi. Şöyle ileride bir de müze var. Müze açıksa bakabilirim. Videoları kayıt yapıp sonra size Hollanda'ya gelince güzel bir şekilde sunarım arkadaşlar. Öyle. Bura Karaman 6. ayın 2'si şu anda komşu canlı seyrediyorsunuz. Bugün yağmurluydu hava. Dün de akşam başladı yağmur yağmaya. Bir iki gün bir sıcak oldu. Onun dışında neredeyse bir Hollanda havasıydı. Bakın. O anlamda biraz şanssız idim tabii ki. Yine de biraz güneşten faydalanalım, nasiplenelim diye geliyoruz. Ama bu sefer olmadı. Önemli değil. Hava değişikliği oldu. Keyfimize baktık. Öyle arkadaşlar. Shortslar yaptım birkaç tane. Onları izleyebilirsiniz. Bu canlıyı da yükleyeceğim. Ondan sonra vaktim zamanım olursa şey diyeceğim. Bir iki canlı daha yapabilirim belki. Ondan sonra da zaten düzenli şekilde videolara, Karaman videolarına Rotterdam'da, Hollanda'ya geldiğim zaman yükleyeceğim. İzleyeceksiniz arkadaşlar. Öyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.